Evet, bugün sizi poker oynarken götürmeyeceğim yanımda demiştim ama en azından yolda giderken ve sabahki giydiklerimizi göstermeden olmaz değil mi? Hadi gelin bakalım nelermiş onlar. Hop. Bugün ne giysem? Evet efendim. Bilmiyorum önceki seyahatimde bu var mıydı üstünde, görmüş müydünüz? Ama bu tişört sanırım benimle e, lise yıllarımdan birlikte beri benle birlikte. Bunu e, sevgili babacığım İspanya'dan almıştı bana. E, iki tane tişört vardı. Bir tane böyle ejderhalı, bir tane böyle e, bu e, wizardlı, büyücülü. Ben ikisini de istemiştim tabii. Ama bu Wizard'da karar kalmıştık. Hatta liseden bile önce olabilir bu. E, aldığımız zaman biraz da büyüktü o zamanlar. Şimdi anca oluyor. Ama hala giyiyorum bakın. Parayı paraya vereceksiniz. Bayağı o zaman yani yirmi otuz euro bir fiyatı vardı tişört. Ki yirmi otuz euro o zaman daha da yirmi otuz euroydu. Ama e, almıştık. O zamandan beri de kıymetini bildim, giyiyorum. <laughs> Yaş kırk beşe geliyor. Hala bu tişörtü giyebiliyorum. Hala bu tişörtü de giyiyorum yani. E, e, kendi isteğimle ve arzumla. Kardeşim seviyorum biz büyü işleri, bizim işimiz ya. Gandalf'a benziyor değil mi kendisi biraz? Ama değil. Bir de Wizard of the Coast diye bir şey vardı biliyorsunuz. Magic the Gathering oynayanlar varsa, başka bu tip geek işlerle oynayan, uğraşan, e, onlar da bileceklerdir. Onlara benziyor. Onların karakterlerine benziyor. E, zaten birçok poker oyuncusu yabancı biliyorsunuz. Birçoğunun öyküsünde Magic the Gathering mutlaka vardır. Yani şey bile, ne derler ona? Jonathan Little'ın da baktığınız zaman geçmişinde bu var. W S O P şampiyonlarının da, e, Wiseman'ın da mesela bu, bu, e, Magic the Gathering vardı. Her neyse, demek ki belli bir yoldan geçiyormuş insanlar pokere e, ulaşana kadar. Bu tişörtü giyeceğiz. Yanında da bu sevgilimin, karımın, canımın ama aldığı çorapları giyeceğiz. <laughs> Ne kadar şirinler değil mi? Meowit yazıyor üstünde. Married anlamında, evli anlamında. E, tatlış tatlış kediler. Biliyorsunuz benim de iki tane kedim var. Ellerinizden öper abileri. Bakalım bugün bu kombinle gerekli e, sonucu alabilecek miyiz? Birazdan sizleri şeye götüreceğim. E, Venetian'ın içinden geçireceğim. Şöyle oranın en azından bir havasını e, alın istiyorum. Ama e, oynarken dediğim gibi benden görüntü beklemeyin. Hadi bakalım. Thank you. Bu Buda rahipleri kılığındaki tipler size yanınıza yaklaşıp bilezik uzatacaklar. Sanki bedavaymış gibi takdim edecekler. Sonra para isteyecekler. Hiç bulaşmayın.
Don't break my heart. Where are you from?
Ah, bu kızlara da bulaşmıyoruz. Onlar da onlarla fotoğraf çektirmeniz için sizden para isteyecekler. Yine her türlü paranızın peşinde herkes burada. Zannetmeyin ki güzel kaşınızın gözünüzün hürmetine. Şu tarafta Caesars Palace var. Bakın Kolezyum'u görüyorsunuz orada. Ee, her şeyin çakması var burada. <laughs> Şimdi de Venedik'e doğru gidiyoruz. Bugün Venetian'da turnuvamız bildiğiniz gibi. Yine müzik gelecek. Kapatacağım sesi mecbur. Bir de evsiz arkadaşlar var etrafta. Gördüğünüz gibi. Amerika'daysanız, eğer sıcak bir şehirdeyseniz ee, evsiz oranı diğer soğuk şehirlere göre çok daha fazla. Bariz sebeplerden dolayı adamlar ısınmak zorunda şey, e, kalmıyorlar. Çünkü soğukta <clears throat> eksi on derecede yirmi derecede dışarıda kalmak çok çok zor bir şey insanlar için. O yüzden daha böyle yerlerde kalmayı tercih ediyorlar. Babacığım sen paradan haber ver. İçeriye Venedik'i kurarız diyorlar. <laughs> Hakikaten Venedik havası var yani. <laughs> Hay canım. More shopping and dining just ahead. Daha fazla yeme ve içme seçenekleri. Şunun güzelliğine bak ya. Resmen İtalya'da bir plaza olabilir yani burası. Ve gündüz mü gece mi anlamıyorsunuz bile. Tavan hep gündüz gibi. <laughs> Çok acayip bir şey ya. Ben bunu ilk Hong Kong'da görmüştüm. Daha doğrusu Macao'da. Macao'da da bu otelin aynısından var. Ve aynı şekilde kanallar var böyle içeride. Sen paradan haber ver kardeş. Şimdi poker yerimizi bulalım. Evet.
Evet babalar, doğru yerdeyiz. Şu tarafa gitmemiz lazım yanlış hatırlamıyorsam. Burada da şöyle daha modern bir avlu var. Bir anda rengi değişiyor, aşağıda kasino görüyorsunuz. Bizim poker salonumuz şu tarafta olması lazım ya da şu tarafta. Bakın, sorry. Sono video. Ferragamo, Louis Vuitton, Coach, çanta. Buraya hanımları getirmemek lazım. Ya da <laughs> benim gibi diyetinizi çanta alarak <laughs> ödeyebilirsiniz. Kate Spade. Daha dandik bir marka gerçi o. Evet, poker odası şurada. Gidip turnuva kaydımızı yaptıralım. Şu Tombik de turnuvacı. Ondan önce girelim. Bir yer göstereceğim size. Live oda. Live stream yapacak zaman buraya açıyorlar artık. Nasıl? Finalde buradayız gençler. Ona göre. Poker Go'nun şeyi. Kameralara bak.
All right, ladies and gentlemen, we're on the new one three No Limit Hold'em on table thirty-six. I'm looking for
Babayı da buraya yatırdık. Bekliyor bizi. Geliyorum birazdan. Evet gençler. İçimizdeki kenafir gözlüleri görelim. Bugün dedim sizi götürmeyeceğim. Poker oynarken götürmeyeceğim dedim. Ne oldu? Ne oldu? Şu videoyu izleyin bakayım. Tam bubble'dayız. Bubble'dayız, elenmek üzereyiz. Bakın bakalım ne oldu. We have ace jack jack four
Fifteen.
with the nut suit.
We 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 allow
Yeah.
Hmm?
take video.
I'm doing it. I'm on.
We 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 allow take video.
It's my all in. It's my all in.
Let me have the all in button over here too, please.
Yeah.
All right. Action's completed.
Yeah, twenty-five.
Yeah.
Done, done. All the hands up.
It's the straight bubble.
Show, show, show.
Not flush draw, ace four.
Wow, he's got a monster. Oh, yeah. How's he get a monster in his big blind? Oh, and he's got hearts.
But too many blockers. Okay.
Oh, there you go.
Okay, I got the lump though.
Yeah, you got half.
I scooped the side.
Wait.
With a pair of three.
And then I have,
Yeah, on the side.
Oh, wow.
wait,
I'm playing him on
Yeah.
wait, wait.
the side. Oh, sorry, sorry.
No, I, I know.
Yeah, yeah.
Yeah, yeah, that one.
I also have, I also have the high card too.
That's side pot too.
No, no, that's painful.
Yeah, yeah. I mark this hand first.
Five, four, three, one.
All the rest is mine.
And
Yep.
Oh, wow.
Could you please?
Two bigger pair and nut low.
Thank you. Thank you.
well done.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi Bubble'da patlatamadılar bizi. Hatta Bubble öncesinde tam önümüzde kaç? on beş, on sekiz bin çip mi ne var? Öyle bir şeyimiz var. Ya da on üç bin. Ben hatırlamıyorum şimdi, videoda gördünüz. Oradan önce herkes bana bakıyor. üç masa kaldık. En, en az çip bizde var. Herkes bana bakıyor dedim. You want a piece of me? All of you? I'm Turkish bitches. Come and get it. Ben Türk'üm, sıkıyorsa gelin dedim. <laughs> Birkaç kişi we root for you falan dediler. Hani biz seni destekliyoruz falan gibilerinden. Her neyse, gördüğünüz gibi sonuçlandı el. E, scoopladık, tüm potu aldık. Daha sonrasında e, başka birisi all-in girdi. Tek kartla kurtardı. Başka bir masada. Son kağıt, yani destede onu kurtaracak tek kağıtla yüzde üç ihtimal, yüzde iki buçuk ihtimal River'da geldi. Alan Kessler'a karşı kazandı. Ee, başka bir masada yine all-in giren double up yaptı. Dolayısıyla iş uzuyordu. Ama en sonunda bizim masadaki diğer short stack eleman elendi ve artık e, parayı garantiledik. E, bin iki yüz altmış bir dolar. Sorun değil. Yarın ikinci gün başlayacak. Saat ikide öğlen. Ee, Sadece dört big blind'ımız var. Ama iki double up yaparsak average stack'teyiz zaten. Ortalama stack'e geliyoruz. O yüzden çok yakın yani birbirine aslında stack'ler baktığınızda. Hedefimiz yarın double up yapmak. Yani level up yapmak değil, para önemli değil. Birinci olmak istiyoruz çünkü biliyorsunuz. Level up yapmak, daha doğrusu <laughs> level up değil de birinci olmak. Çok yoruldum haliyle. Ee, şöyle bir durum var yalnız. Bir noktada ortalama stack yüz bin civarındayken bizim iki yüz kırk bin blind'ımız vardı ki bu çok büyük bir avantaj bu limit turnuvalarda. Ama biz geri zekalılık ettik. Biraz bir e, winner's tilt oldu. Evet evet geri zekalılık ettik. Hiç öyle estağfurullah falan demeyin yani. E, winner's tilt oldu. Arda arda güzel eller kazandık. Ondan sonra arda arda kötü, güzel ellerimizi kaybettik. Olmadı, gelmedi. Kaçırdık şeyleri. Aslında orada biraz daha geriye adım atıp e, sadece defansif oynamamız gerekiyordu. Gereksiz ofansif e, davrandık. Gereksiz bullying yaptık. Masayı zorbalamaya çalıştık. Elimizde patladı. E, bir tane eleman, yani iki tane eleman hatta arda arda iki elde asası fold edemediler. Biz de bir pair'den fazlasını yapamadık. Straight ve flush draw'larımız olmasına rağmen low da gelmedi. Olmadı mı olmuyor yani o şeyde. Dolayısıyla biz o iki yüz kırk binlerden on üç bin çiplere kadar düştük. Mal gibi. Yani bu bize bayağı büyük bir ders oldu on canlı turnuvalarda. Daha önce de başımıza gelmişti ama online'da sürekli geliyor belli durumlarda. Ama canlıda geldiği zaman daha iyi anlıyorsun. Çünkü on üç bin çipin geldi kaldığında ve bubble'a yaklaştığında elinde nut belli olduğu zaman bile fold etmen gerekebiliyor stratejik olarak. Papaz papaz dual suit vardı elimizde üç yedi. Papaz papaz üç yedi. Ee, iki ayrı renkten. Güzel bir el. High low için. Under the gun'daydık. Fold ettik. Gerçi sonraki el işte double up yaptık ama hatta triple up yaptık. Ee, yine de fold etmemiz gerekti. Daha iyi As iki, Vale sekiz gibi elleri fold ettik daha sonra. Çipleri aldıktan sonra. Çünkü bu sefer rakiplerimiz e, zor durumdaydı. Biz de kendimizi tekrar mal gibi ortaya atmak istemedik. Ama velhasıl kelam sevgili dostlar, e, winner's tilt de, yani kazananın tilt olma durumu da kaybedenin tilt olma durumu kadar kötü. Turnuvalarda kaybedenin tilt olması durumunun çok önemi yok. Zaten eleniyor. Daha zaten az çip kaldı. İşte ama kazanan bir durumdaysanız boşu boşuna o avantajı rezil etmemek gerekiyor. Bu bugünün dersi oldu. Daha önceden de bu dersi defalarca aldık ama demek ki tekrar aynı hatayı yapmaya e, mecbur kalmışız. Bu sefer öğrendim ama. Kayıt da ediyorum. Winner's tilt yok. Heh. Odaya gidelim, tekrar konuşalım. Şimdi şeylerin oradayız. sekiz tane asansör var burada görüyorsunuz. Sabahları aşağı inerken en az üç asansör dolu geliyor. Ondan sonra da sıkış tepiş biniyoruz asansörlere. Hepsi olaylı geçiyor yani aşağı inerken. Kamerayı taksam aslında canlı yayında e, kayıtta en azından göstersem size istiyorum ama neyse, çok sesli konuşmayacağım şimdi. Herkes uyuyor. Good night, buddy.
Hi, how are you?
Good, good.
Burada buz makinesi var. Buz almaya geliyorlar bizim gibi. İşte herkes keyfinde Las Vegas. Güzel oldu yani. Ee, kenafir gözlüler kimse aramızda tespit edelim. Sizi götürmedim. Bak paraya girdik yani. In the money'i garantiledik. Ama başka bir şey daha yaptım. Ducky vardı ya, Lucky Ducky. Sir Lucky Ducky Duke benim ördeğim vardı. Hatırlarsınız belki daha öncelerden. Onu kullanmamıştık son iki gün. Bugün sahaya çıkarttık. Gereğini yaptı. Keyfimiz yerinde. En azından e, yarın hala birinci olma şansımız var. O yüzden yerinde. Ama yarın için yeni bir programımız var. Konuşacağız. Ben otellere girdiğim zaman iki tane önemli şey yaparım. Bir tanesi mutlaka kapıya rahatsız etmeyin yazısını asarım. Burada rahatsız etmeyin demiyor da room occupied diyor. Oda meşgul diyor yani. Oda dolu. Ee, aynı işe yarıyor. <clears throat> İkincisi de odamın numarasının fotoğrafını çekerim. Çünkü sık seyahat ettiğim için sık seyahat ettiğim için ee, oda numaralarını karıştırıyorum. Zaten siz de karıştıracaksınız. Sık seyahat etmeseniz daha da kolay karıştırmanız. bin yüz on iki miydi, bin yüz elli altı mıydı, iki bin on iki miydi? Odanın yerini hatırlıyor gibi olacaksınız ama odanın yerini unutacaksınız. Adını, numarasını unutacaksınız. O yüzden direkt fotoğrafını çekin. Aynı şekilde havaalanı otoparka gittiğiniz zaman da odanın e, park ettiğiniz yerin fotoğrafını çekmek size ciddi olarak zaman kazandıracak bir durum olacaktır. E, bunların hepsi tecrübeyle öğreniliyor. Siz akıllı olun, tecrübe etmeyin aptallar gibi. Aptalların tecrübelerinden faydalanın diye paylaşıyorum sizinle. Umarım faydalı oluyordur. Neyse, yarın dediğim gibi ne yapacağız? Ee, yarın başka oynayacağım turnuvalar vardı eğer bundan eğlenseydik. Bir tane Omaha sekiz turnuvası vardı M G M'de, M G M Casino'da. Bir de Orleans'ta, The Orleans'ta Horse turnuvası vardı. Aslında onu oynamak istiyordum. E, Hold'em, Omaha, Razz, e, Stud, Stud Hilo. Horse'un açılımı o. At demek İngilizce biliyorsunuz da. İşte oyunları kısaltması. Hiç canlı oynamadım onu, Horse'u. Eğlenceli olacaktı. Belki gideriz yine ama, ama şöyle bir durum var. Yani şu an dört big blind'ımız var ama iki double up'ta dediğim gibi ee, orta siteye geliyoruz. Atmak da istemiyorum. Çöpe atmak da istemiyorum. Ee, öyle olduğu için mecbur ikinci güne kalacağız. Gideceğiz e, Venetian'a. E, Venedik Casino'ya. Ama ve lakin e, ne yapacağız? Çok yoruldum, kusura bakmayın. E, es geçmeyin buralara, bak önemli şeyler söyleyecektim. Ne yapacağız? E, evet, sabahleyin kalkacağız. Belki güzel bir kahvaltı ederiz. Ya da bugün gelirken iki tane şey aldım. Ton balık sandviç aldım. Ya kahvaltıda onu yerim. Kahvaltıda ton balıklı sandviç yerim. Çok severim ton balıklı sandviçi. Ee, o da enteresan bir hikayedir ha. Ton balığını falan hiç sevmezdim, bilmezdim, yemezdim bile. Ben İzmirliyim abi. Ton balığıyla ne işim olur?
Paris'teyiz. Orta üçüncü sınıf. Ee, orta iki, orta üç, orta üçüncü sınıfta annem ben ee, bir grupla beraber gitmişiz. Oradaki grupta işte bir gün öğlen acıktık falan filan. Bunlar yanlarında şey getirmiş. Konserve ton balığı getirmişler. Ton balığı, mayonez, mısır, bagetin içine Fransız baget. Uf. Abi anlatamam ne kadar güzel bir şey oluyor ya. O hangi parktaydı? O Louvre'a giderkenki parklarda Versailles yok. Ne Versailles saçmaladım. O Louvre'a giden parklar var ya. Louvre'a giderkenki park işte eski sarayın bahçesi. Ee, Şanzelize'nin aşağısı. Biliyorsun Şanzelize'nin aşağı doğru yuvarlanıyorsun. Oradaki o bahçe işte. Orada havuzun etrafında oturup onu yemiştim. Benim çok hoşuma gitmişti. O zamandan beri de benim e, en favori yemeklerimden bir tanesi. Kendim de yapmayı severim. Yemeği de severim. Her türlüsünü. O yüzden ton balık sandviç aldım iki tane. Bozuk çıkmaz inşallah. otuzuna kadar, otuz Mayıs'a kadar vakti var diyor. Bizim için bir iki gün demek bu. Onu yemezsek eğer gider dışarıda bir şeyler yiyebiliriz. Aklımda şu var aslında. Şimdi turnuvaya gideceğiz. Ee, kısa bir sürede elenme ihtimalimiz daha yüksek. Double up yapma, triple yapma ihtimalimizden. Ama o şansı kullanacağız yine de. Eğer elenirsek oradan yemek yiyeceğimiz bir yere geçeriz. Nobu'ya gidip sushi yiyebiliriz. Ee, gerçi Nobu'ya da geçen Miami'de gittim. Bak, bak şimdi bunların hiçbirine hava atmak için mesela için söylemiyorum. Hakikaten olağan dedim ya size scripted değil. Yani içimden geldiği şekilde konuşuyorum. Nobu'ya geçen ee, Aralık ayında gittim. Ya Kasım sonuydu ya Aralık başıydı. Nobu'nun oteli var Miami'de. Yanında hatta Eden Rock diye bir otel var. O otelde kaldım. Nobu'da bitişiğinde aynı aslında şeyi paylaşıyorlar. Avluyu paylaşıyorlar, yeri paylaşıyorlar. Orada Nobu'ya doydum zaten. Yani bayağı bir sushi yedim şeyde. Nobu da ünlü şeflerinden bir tanesi. Japon şef yani şeyde. Adamın burada restoranları var, şeyleri var. Bayağı lüks güzel bir restoran. Ama ve lakin e, fiyat performans ürünü değil biliyorsunuz sushi. Ve tek başıma da yemeği sevmiyorum. Arkadaşlarımla sevmek, yemek güzel oluyor. Belki belki Alan Kester yarın şey yapmazsa, ele, elenirse o da ucuzluk yapmazsa beraber onu kafalayıp götürebilirim yemeğe. Ee, orada da size video çekeriz. Ee, Chainsaw'u. Bugün bizim masada oturuyordu. Ee, beraber fotoğraf çekilmek aklıma gelmedi. Bubble boy falan olacağız diye ama onun fotoğrafını çektim otururken. Ee, ilk defa aynı masada oturup birçok turnuvada denk gelsek de daha önceki hatırlayacaksınız. Geçen seneki Evet, geçen seneki W S O P turnuvasında iki bin yirmi dörttekinde benim kalktığım koltuğa o geldi. Ben elendikten sonra dokuzuncu level'da. Gidip video çekti. Masanın videosunu çekti. Paylaştı Twitter'da. Dedi ki ya dedi bu dedi nasıl masa dedi. Ben böyle yıl, bu kadar yıldır oynuyorum. Bu kadar kötü bir masa görmedim beni. Yani iyi oyuncuların olduğu bir masa. Çünkü sağımda Nick Schulman oturuyor. Nick Schulman geçen seneki O yedinin şampiyonu. Zaten Nick Schulman biliyorsunuz. Öbür tarafta da o işte kardeşlerden bir tanesi, pokerci bir kardeşler var. Onların bir tanesi. Başka diğer masadaki dört beş kişi daha profesyonel. Benim en iyi tanıdıklarım o ikisiydi.
I walk to my new table and I have Eli Elezra in seat two, Nick Schulman, seat four, three, er, seat three, Robert Mizrachi, seat four, seat what, five? Denny in seat six. Atlantic City Legend in seat eight.
Neyse biz o masada aslanlar gibi çarpıştık dokuzuncu level'a kadar ama yapacak bir şey yok. Bazen e, <laughs> diyoruz ya şans meselesi. Her neyse efendime söyleyeyim, uzun, lafı çok uzatıyoruz. Ee, yarın geleceğiz, turnuvamızı oynayacağız. Eğlenirsek erken gideceğiz, bir yerde yemek yiyeceğiz. Neresi olabilir bilmiyorum. T G I Fridays'i çok seviyorum. Eskiden Türkiye'de de vardı. Hala var mı bilmiyorum. Ee, Amerikan yemekleri yapıyor, şey yapıyor. Orası olabilir. Ya da Orleans Casino'da bir yine hamburgerci var. Onun hamburgerini seviyorum. O olabilir. Five Guys vardı. Five Guys açılmamış. Daha yeni açılacak. Hard Rock Hotel yapılıyor. Hard Rock Hotel'in karşısına açılacak hatta Five Guys. Ee, bakacağız. Bakacağız. Bir şeyler yiyeceğiz yani en nihayetinde. Ondan sonra planım cash oynamak. Ama Omaha sekiz cash oynayacağım muhtemelen. Belki e, Hold'em'de oynayabilirim. Eğer izin verirlerse, müsaade ederlerse o zaman size götüreceğim. Video çekeceğiz beraber. Çünkü turnuvalardaki dikkat dağınıklığı turnuva hayatına sebep oluyor. Cash'te dağınıklık yaparsak bir el kaybederiz. Sıkıntı değil. Canınız sağ olsun. Tamam mı? Okey. Bugünlük bu kadar. Ee, şimdi ben az önce buza bir tane Heineken yatırdıydım. Onu içeceğim çünkü bu kadar adrenalinden şeyden sonra, gerginlikten sonra bir şekilde deşarj olmamız lazım. Aslında daha sağlıklısı bunu spor yapmak. Ama şu anda o şeyi hissetmiyorum kendimde, o kapasiteyi. Eskiden yüzerdim bir saat, güzel uyurdum ondan sonra. Şimdi bir tane bira içeceğiz. Şurada Eyfel Kulesi'ne karşın yanında da Bellagio'nun fountainları bile e, kapanmış artık. Şey, ne? Fışkiyer. Fışkiyeleri kapatmışlar. Başkanın fışkiyer kapanmış. Evet. Durum böyle, vaziyet böyle. Benden size hepinize kucak dolu sevgiler. İyi geceler. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Kanala abone oldunuz zaten diye düşünüyorum. Like ediyorsunuz, comment ediyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. İnşallah. Yani bunca zamandır artık bunu söylememem lazım. Bunu söylememem lazım. Bunun doğal olarak gelişmesi lazım değil mi arkadaşlar? Eğer seviyorsanız, beğeniyorsanız bu videoları, daha fazlasını istiyorsanız ki bu W S O P bittikten sonra da benim Kanada'daki hayatımla ilgili veya pokerle ilgili başka videolar da bu şekilde çekebilirim. Yazın altına Pokrak deyin ki biz senin poker haricinde bir şey konuşmanı istemiyoruz. Kapa çeneni, otur poker anlatacaksan anlat. Ya da deyin ki Pokrak sen bize günlük hayatından da paylaş baba. Senin muhabbetin hoşumuza gidiyor. O zaman konuşalım. Okey. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. No matter what.